Şimdi bu open circuit'miş. O yüzden bu açık devreye gidecek şuralarda sıfır amper olacak. Şuralar. Yani bu akımın yönü önemsiz. Buralardan akım geçmeyecek çünkü zaten buradan devre açık. Şurada da şimdi altı amper bak geliyor. Şöyle geliyor. altı amper şöyle gidiyor. O zaman şurada K C L yaparsan sıfır amper çıktı. altı amper çıktı. O zaman altı amper girecek. Şuraya doğru altı amper olması lazım. Sonra bu devreyi kendi içinde paralel devre olarak düşünürsen e, buranın voltajı buranın voltajına eşit olacak. E, o zaman burası bak akım buraya aktığı için artı eksi verirsen akım eksiden giriyor. on direnci, o yüzden eksi altmış volt. Yani şurası eksi altmış volt olacak. Burası da bak altı buraya geliyor. Akım şöyle aksa al. Burası yirmi dört, e, yirmi dört volt olacak. Ama bunun da kendi bir voltajı var ama bunu bilmiyorsun. Bunu bilmediğin için sadece şuradaki üst kısımdan hesapladın. Sonra gene altı amper geldi. Şuradan da bak bu altı amper şuradan geldi. Şurada gene bir K C L yaparsan e, o zaman buradaki akım da sıfır. sıfır. Gene sıfır. Buradan bak sekiz amper geliyor şöyle. Şuradaki akım sıfırsa bu I iki, yani şuraya doğru olan akım da sekiz amper olacak. Çünkü giren çıkana eşit olacak. Akım bu yönlü, gene artı eksi yapıyorsun. Artıdan giriyor. kırk volt oluyor şurası. Burası da kırk volt. Şöyle yapayım. Artı kırk ya da buraya yazayım. Burası da artı kırk volt oldu. Ee, gene bunun bir voltajı var. Bunu bilemeyeceğin için buradan hesaplamıyorsun. Çünkü paralel olduğu için zaten burası da artı kırk. Sonra bak sekiz şöyle gelmişti. Yani şöyle bir sekiz amper vardı. Bu yukarıdan da şöyle bir sekiz amper vardı. Girdi, giren çıkana eşit. O zaman şuradan sıfır amper geliyor. Gene şurada bak bu böyle sıfır amper geldi geldi. O yüzden buranın voltajı sıfır. Bu sıfır geldi. Şuradan yine sıfır amper geliyor. Bu devrede bak bir tane voltaj kaynağı var. O yüzden bu devre zaten şurası eksi, şurası artı olduğu için e, şuraya eksi on beş olarak alacağım. E, yani şöyle döneceğim aslında devreyi. Şöyle. Çok karışık oldu. Böyle döneceğim. Ee, sonra buradan sıfır girmişti. O zaman sıfır çıkacak. Zaten open circuit'e giriyor. Bununki de sıfır olacak. on üç ohm'unki. Ee, sonra tüm devrede bu gösterdiğim yönde toplayacaksın. Bak buradan ne demiştik? Şuradan gelirsen bak eksi altmıştan. Ee, Ondan sonra şuradan devam ettik. Şurası sıfır. Şurada artı kırk volt geldi. Şurada sıfır. Buradan geldi eksi on beş volt geldi. Eksi V A B geldi. Zaten şurada da yazmış. Bunun toplamını yapınca da eksi otuz beş geliyor.